Selam arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Age of History 2'de Sırbistan'la kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani en son Eflak, Boğdan ve Kırım'ı almıştık. Ve Macaristan'la değil de Polonya ve Osmanlı arasında bir köprü başı olduk ama onlar da birazcık dost gibiler. Yani araları şu anda iyi gibi gözüküyor. Bizim işimiz ise çok zor. Bakalım biz neler yapacağız. İlk önce ben Bosna'yı buradan almayı planlıyorum. Biraz para biriktirip Osmanlı beklediğim gibi hemen diplomatik ilişkiyi kesti. Oyunun genel kaidesi bu. Hemen diplomatik ilişkiyi kesiyorlar abi. Buradan topraklarımızın verimliliğini %100 yapalım. Tamamdır herhalde. Şimdi biraz daha ileri gidip Bosna Savaşı'nı gerçekleştirebilirim. Ya sen savaştan yeni çıkmışsın. Osmanlı seni öldürmüş hala. Bana oradan iş koymaya çalışıyorsun. Kabul ediyorum tabii ki. Barışalım seninle. Ama aynı zamanda dost da olalım. Dostluktan zarar gelmezmiş. Bohemia, Gürcistan. Tamam, senle de geliştirelim abi, sıkıntı yok. İngiltere ve herkese dost olmanın faydası var. Eksi 45'te ama savaşıyor. Avusturya ile aramız çok iyi. Aslında bir müttefik bulmamız lazım kendimize. Ama hangi müttefiklerim olduğu gerektiğini bilmiyorum. Evet, İsyanlar çıkıyor. Neyse. Memlük. Ya sen neredesin, ben neredeyim? Ben bakarsın Mısır'da çıkartma yapabilirim. Ama elimde güçlü ordu olması lazım. Hemen Bosna Savaşı'na hazırlanalım. Ve her zamanki ben oyunları oynadığım zaman Sırbistan'la Napoli Krallığı savaşa giriyor. Aslında çizmeye bir çıkartma yapabilirim diye düşünüyorum. Ben savaşımı ilan ettim.
Şöyle. Bakalım bana nasıl bir karşılık verecek. Orada biraz bozguna uğradık. Buraya 1400 gönderelim. Başkentini kolay bir şekilde aldım. Buraya destek kuvvet gönderelim. Güzel, Bosna'yı tamamen aldım. Anlaşmamızı yaptık. Bosna artık bize çalışır. Gelsin ordularımız şöyle Belgrad'a. Bizim biraz da ekonomik yatırım yapsak çok iyi olacak. Şu anda çok kötü durumdayız. Altın Ordu da bize diplomatik ilişkiyi böyle kesiyor. Şu anda sıralamada ikinci sıradayız. Klasik Ming Hanedanı'nın altında. Kimer İmparatorluğu var. Maşallah. Neyse biz kendi işimize bakalım abi. Osmanlı'yı yenebilmeyi çok istiyorum ama Polonya ile müttefik olmam lazım. Polonya benimle diplomatik ilişkiyi kesiyor. Aslında savaşmadan kendimi geliştirmek zorundayım. Ve istikrarı arttırmalıyım. Ne kadar istikrar artışı o kadar gelir demek. Savoy. Livon Order. Ya sen buradasın, benimle ne işin var Allah aşkına? Osmanlı'yla ilişki geliştirmeye devam etmeliyim. Osmanlı Memlük savaşta. Güzel. Bakalım kim kimi yenecek. Hep birlikte göreceğiz. Bizim burada ikmal kampımız var. Bunu buraya gönderebilirim.
Yani bir sürü şeyle devleti savaştasın arkadaş. Şu anda Napoli'ye çıkarsak kaybetme şansım var. Şimdi eski iç alabilmiş mi bunlar? Şu anda deniz içinde savaşta falan galiba. Ben ta neredeyim? Siz neredesiniz arkadaş? Onlarla falan ilişki geliştirelim. Ya sen benimle niye ilişki kesiyorsun arkadaş? Tövbe yarabbi. Bundan da muhtemelen askeriye geçiş izni alır. Yani sen neredesin sen? Biraz araştırma yapabilirim. Napoli diplomatik ilişkiyi kesti. Venedik de öyle. Bunlar beni felaket zorlar. Vergi gelirini arttıralım. Birazcık paramız olsa iyi olur. Zaten Osmanlı burada ne işi var? Timur'la da diplomatik ilişki geliştirelim. Buraya bak. Timur Anadolu'ya gelmiş. Bunlar bunların arasında tampon görevi görüyor. Memlük'e askeri geçiş izni vermiş. Yok, var sadece galiba. Ben Osmanlı ne zaman düşerse ben ensesindeyim abi. Daha diplomatik ilişkilerimizi geliştirelim. Kim? Eski İsviçre Konfederasyonu. Maşallah. Orada bakımına verebilirim. Güzel. Şimdi bizim en iyi yerimiz neresi? Belgrad. Belgrad. Ve Bükreş'e böyle geliştirelim. Arkadaş, bu adam benimle de savaşacağı benziyor.
Burada diplomasimiz yok. Ben şuraya bir Kırım Hanlığı'nı vasal mı salsam? Bir vasalı serbest bırakalım. Nerede? Kırım Hanlığı. Tamam. O da vasal olsun. Başkentimi buraya yapalım. Bir vasalı serbest bırak. Tamamdır. Aramızı iyi tutalım. Bize de biraz ek gelir olmuş oldu. Aramız nasıl? Aha. Napoli bize savaş ilan etti. İlan etsin bakalım, sıkıntı değil. İlk onun gelmesini bekleyeceğim. Ya, boşuna mı savaşıyorsun? Ne yapıyorsun acaba? Yönetime verelim. Polonya. Ne çabuk 41 olmuş ya. Bunu anlayamadım. İlişki düşüyordu herhalde bizim. Hızlı geçtiğimiz için turları bilmiyorum. Hemen ordularımızı hazırlayayım. Bu Napoli'nin üzerine bir gidelim. Ordularım buraya gelsin. Çizmeye çıkartma yapalım. 9000 kişilik bir birliğim var. Taranto'dan bir çıkalım. 3000 buraya, 13.000 buraya, 16.000 de buraya. Buralara sağlam geliyor. Böyle 5000 kişilik bir destek yollayayım.
Ha. Sen de benimle savaşa mı girdin? Hiç param da yok ha. Gel barışalım seninle. Napoli ile barışımızı yapalım. Tüm torpaklarını da aldık. Buradaki kimden askeri erişim izni almış? Milano'dan falan izni var. Gerçi buraya şey yok. Tüm yerleri ele geçirecek herhalde ya. Arkadan kuşatalım. Yoksa bu adam beni rezil edecek. Ya ne yapıyorsun acaba ya, ne? Bu oyun niye böyle ya? Hı. Zor buldum. Sen kaçacaksın, ben kovalayacağım ama. Bize öyle bir şey olacak. Güzel, neyse. Ne kadar kaçacaksın ki, ben seni yine kovalayacağım.
Buradan askeri birlik alayım da. Adamlar bizi rezil etti ya. Neyse gel barışalım seninle. Topraklarını bana ver. Kabul etmiyor mu? İlla ki kabul edeceksin abi. Senle barışırız, sıkıntı yok. İlla ki diyorsan tüm topraklarımı al. Ona da varım. 8000 kişilik asker orada kalsın abi. Ya bu adam benden ne istiyor arkadaş ya? Aman lanet bir adammış. Aramız hala kötü. Bu her an için savaşa girebilir. Bana 5000 kişi. Bir ordusunu yiyeyim abi. Diplomatik ilişkilerimi geliştireyim. Bu ne ya? Bundan askeri erişim almışsın. Artistik taslıyorsun. Arkadaş. Nasıl bir lanet herifsin ya. Hiç ordu da alamıyorum. Holstein ne işi var burada? Oha yani.
Bak nereye çıkartma yapıyor. Nasıl bir şeysin sen ya? Oradan ordu bakımına verelim. Biraz kredi çekelim. Lanet bir ülke. Ne yapacağız şimdi? Gel barışalım. Barışmıyorsun da abi. Nereye ordu çıkartıyor bu adam ya? Bu kim, Fizan mı? Allah aşkına. Sen bir çekil ya. Hiç öyle sağlam bir ekonomi de gelmiyor abi. Hadi oradan bir askerle gelmek peşinde. Bunlar ne böyle ya? Müttefikler kim lan?
Hayır, sen bana biraz para ver. Verebilir misin acaba? Güzel, sen bana para verdin. Para veren ellerin dert görmesin. Abi lanet olsun ya. Gerçekten. Biraz daha mı kredi çeksek? Gel buraya çıkartma yap. Başlarım onun keyfine. Para da bitti. Papalıkla savaştaymış. Paraya ihtiyacım var, yapacak bir şey yok. Vermek durumundayım. Ne Venedik'miş be kardeşim. Yine savaştayız. Ya başkentinize düştü. Adamı böyle yerler.
Evet, gel böyle abi. Savaşı tüketmiş ya. Hı. Yeter gayri. O da iyi yıldızlı. Bunun başka nerede yerleri var? Oha. Burada yeri varmış bunun. Gel barışalım. Ve bizim için müthiş bir zafer oldu. Venedik'i alt ettik. Değil mi lan? Urbino bu nasıl bir savaştı? Allah Allah. Neyse arkadaşlar, artık videonun sonuna gelelim. Baya bir uzun video oldu. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.